Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta Bo ile beraber kalkacağız. Gördüğünüz gibi daha iki yüz kupa önce aldım Bo'yu. Ee, hesap çok iyi. on dört karakter var. on dört savaşçımız var. Yeni bir karakter geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lou. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyorum hemen. Birisi arkadaşlar isteği yapmış. Şimdi arkadaşlar elmas kapmaca oynamayalım önce. Tek hesaplaşmada Bo'yla başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada yarın dört bin kupa olup video çekebilirim belki. Başladık arkadaşlar. Penny var bir yerde. Hatta yanımda. Gel. Buradan bunu alır mıyız? Alırız. Alırım. Aldım arkadaşlar Penny'yi. Çok iyi, internette sıkıntı var galiba arkadaşlar. Arkadaşlar öfkeli. Öfke almış. Öfke almış ama öfkeye gelmeyin bana. Öfkeyi alıp gelmiş arkadaşlar. yüz, yüz tane yıldız jetonu kazandık. Bir kupa kaldı arkadaşlar. Sadece bir kupa kaldı. Gördüğünüz gibi bir de kaldı. Neden bir de kalıyor arkadaşlar? Neden bir de kalıyor? dokuz yüz doksan dokuzda kaldı orası. Yani yüz doksan dokuzda. Ruhsat, Daryl ve ben. Şimdi şuradan birisi gelir mi? Gelmedi. Haha! Ne oldu? Gel gel. Tamam timing, hadi gel. Gel timing. Yok. Gel. Yoksa gel. Gel gel. Allah gelme gelme gelme, git git gelme. Üç kupa. Hadi üç kupa. Sadece üç kupa. Sadece üç kupa istiyorum. Altı yük hangisinden alayım? Şuradan başlayayım. Shelly var burada. Arkadaşlar Shelly var. Shelly karakter ama çoğu kişi bunu güçsüz sanıyor. Shelly arkadaşlar bana göre en güçlü karakterlerden birincisi. Şimdi alma beni. Hadi bak ben kupa kasacağım. Alma beni. Alamadı. Gerçekten alamadı arkadaşlar. Alamadı gerçekten. Daryl nerede? Ona da bir bakayım. Gel. Gel gel. Bu öyle kaldı. Gel. Yok yok sen beni alırsın. Sen git bence.
İkisi beraber öldü. İkisi beraber öldü arkadaşlar. Bir mayın iki kill. Hatta iki mayın iki kill. Çok iyi bir şey. Bir tane şuraya şöyle şey attım. Sıkabilir. Hayır o da attı. Hayır o da attı. Patladık arkadaşlar. dört yüz yirmi canlı ne yapıyorsun? dört yüz yirmi canlı ne yapıyorsun orada? dört yüz yirmi canlı duruyor arkadaşlar. Şuradan enerjimizi alıyoruz. Kime verelim? Bunu kime veriyoruz? Shelly. Nita dört seviye. Bence Nita'ya verebiliriz. Rosa altı. Penny. Bence Nita'ya verelim. Nita'yı da şurada yükseltelim. Arkadaşlar bu arada yılbaşı geldiği için, yılbaşı yaklaştığı için ee, bazen ücretsiz mega kutular geliyor dükkana. Şimdi şuradan Nita'mızı yükseltiyoruz. Nita'mız artık beş seviye. Nita'yı seçmeyelim bence. Hala Bo'yla devam edelim. Savaş topuna başladık. Arkadaşlar iki takım da Surge. Tek attı. Nasıl tek attı o bana? Arkadaşlar bu arada böyle Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın diyorum ama gol yiyebiliriz. Yemedik. Ulti oraya mı aldın? Al önümüzü açtın. Ne oldu şimdi? Ben kalede bekleyeyim. Seni de alalım. Sen bir önümüzü açacaksın bizim. Ha, al benim sana. bin iki yüz vuruyor bir de. Minicik bir de bin iki yüz vuruyor. Tik tik yapma. Bak sen üç bin, ben üç binde geliyorum, sen dört binde geliyorsun. O yüzden bana sıkmana gerek yok. Bak. At ultini, bravo. İşte ultini oraya atacaksın Dynamike. Gol, gol. Çizgide çıkarttılar. Şu topu çizgide çıkartmayın bak. Gel çık. Çık gel, biraz önce bana biraz önce bana şey yapıyordun. Ne oldu? Ha? Gol atamadın mı? Yazık. Sörg var. Bu çok kötü. Bu çok kötü. Sen kötüsün, git buradan. Kötü insan, git buradan. Sen kötüsün. Mayın. Patla. Atamadım galiba arkadaşlar mayını. Gol. Yes. bir sıfır arkadaşlar. Şuraya şöyle bir mayın atıyorum.
Sıkabildik. Gel gel. Sen de. Gel gel. Gel bana gel Dynamike bana gel. Pas. Aynen. Dur gel. Heh, sen at git. Sen git at. Bak ben adamları temizliyorum. Aferin. Bravo. Bravo. İyi gidiyoruz şu anda. Girme soğuk zaten sen. Şimdi Mega kutuya ne kadar kalmış? otuz üç. Şimdi çıkıyoruz. Bir tane soygun oyun deneyimi oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu haritayı ben sevdim. Siz sevdiniz mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hayır hayır, low var. Low, low olmaz. Low olmaz. Bir tane de kolake var arkadaşlar. Kolket var bir tane de. Sık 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 Rico. Aynen aynen Rico. Rico, Rico ölmeseydin Rico. Aferin Poco. Arkadaşlar kaybettik. Siz ne ara oraya geçtiniz? Ne ara oraya geçtiniz siz? Pro Barley. Ben neden gelemiyorum? Geldim ben de. Ne yapıyorsun tek başına Penny? Bak sokakta oynama. Çocuklar için yasak var. Ben de sıkayım. Tamam. Sıkın. Bravo bravo. Daha kalenizi sıkamamışsın. Hayır ben neden ışınlandım oraya? Tamam alırız. Alırız. Sık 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 sık. Bravo. Yine bari yıldız oyuncu oldu. Bir tane daha girelim. Neden hep ben sol içeri doğuyorum arkadaşlar? Koko. Gel bakalım. Siz zararsınız hep. Hayır bak zorlaştırmayın. Zorlaştırmayın. Kaybettiniz belli. Kaybettiniz. Yok. Ne yapıyorsun Shelly? Ya beni neden ışınlandırmıyorsun? Kendin gidiyorsun oraya. Ben de buradan girerim. Tavşan Penny.
Şuradan bir tane Penny gelecek. yüzde doksan. Evet, Tavşan Penny'nin şeyi geldi. Ultisi. Şimdi. Hayır, vuruyorlar, bize vuruyorlar. Al geri onları, bravo. Ben bu trambolinden mi geleyim, yeşilden mi geleyim? Işınlanma şeyinden geleyim. Nasıl kaybettik biz bunu? E bizim adamların şeyi beş kalmış. Adamların kolisi beş, bizimki. Göremedim bizimkini ama. Soygun da bitti. Şimdi ödül avındayız. Başlayalım arkadaşlar. altı altı.
Live strong as the mountains.
Bu hunileri kırabiliyor muyuz? Aa, huniler kırılıyormuş. İki yıldız. Şimdi gelelim olaya. Rosa sen öl. Hayır, hayır ben ölmeyecektim. Rosa ölecekti. Şurada birisi var. Colt varmış. Şuraya mayın. Bak sen gözüme çok battın Rosa. Senin ölmen gerek şu ana kadar. Nita'da ikiniz de üç yıldızsınız ve üç yıldız bayağı güzel bir şey. Ve ben de üç yıldız oldum. Şuraya mayın. Arkadaşlar şu anda bugünkü videomuz bitti. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz ve bay bay.